Hafiften anlatmaya başlayayım o zaman. Şimdi öncelikle olayı nasıl yaşadığımı şimdiye kadar baştan sona hiç anlatmadım. İlk kez burada anlatıyorum. Ya inanın anneme, babama, ablama dahi anlatmadım. Çünkü o anları yaşamak istemiyorum açıkçası. Çok merak edildiği için bir kere anlatacağım. O yüzden lütfen bir daha bana sormayın. YouTube'a da atabilirsiniz dilediğiniz gibi. Ama bana sormayın bir daha. Bir kere anlatacağım. <sighs> Soracaklar. İlla soracaklar. Şöyle. Ben bir sabah uyandım. Selin yayın açacaktı o gün. Bilgisayarın, benim sabahlarım tabii işte kaç oluyor? 11 falan, 12 gibi bir şey. Müziği kapatacağım, müzik <laughs> geriyor beni. İşte 11 gibi, 11-12 gibi uyandım. Selin yayın hazırlıkları yapıyordu. Kulaklığını takmış, son ses müzik dinliyor, şey yapıyor. Uyandım ben. Ağzımı yüzümü yıkadım. Bizim ebeveyn banyosunda. Ondan sonra gittim. Tuvalete girdim. Kakamı yaparken, söylemesi ayıp, bizim eve gelen temizlikçi ablanın çığlıklarını duyuyorum içeriden. Tuvaletteyim. Selin diyor ki nasıl, kim atladı diyor. Kim atladı, kim? Alfred ablam dedi. Temizlikçi abla. Çıktım dışarı. Tuvaletten, yani o dakikadan sonra makine. Herhangi bir duygu yok. Tuvaletten çıktım, söyleme sayıp kıçımı silmeden çıktım tuvaletten. Hemen bir işte boxer'laydım, hemen bir şey giydim. Seriden. Çorap bile giyemeden bir terliği geçirdim ayağıma. Arabanın anahtarını aldım, indim aşağıya. Aşağıya indiğimde zaten Selin başındaydı. O benden önce, o direkt çoraplarıyla fırlamış. Başındaydı Alfred'in. Böyle nasıl biliyor musunuz? Havuzun olduğu mermerler var. Yanında çalı var. Şu genişlikte falan çalılar var. Değerden 60-70 santim yükseklikte. Onun yanında da çimen ve ıslak zemin, yani ıslak toprak var. Alfred tam çalının yanında ıslak toprağın, çimenin üzerinde yatıyor. İndiğimde aşağıya başında Selin vardı zaten.
Koştum yanına. Önce bir çıkık bir kemiği var mı diye baktım. Bütün vücudunu kontrol ettim. Özellikle kaburgalarına baktım. Çünkü yani orada ilk en büyük korkum benim iç organlarına zarar gelmesiydi. Önce akciğerine bir şey oldu mu diye kaburgalarına baktım. Ondan sonra bacaklarına baktım. Ama şeydi, çok sakindi, kıpırdamaya çalışmıyordu ama çığlık atıyordu tabii. Ondan sonra hemen şey dedim. Birisi dedim çarşaf versin, çarşaf. Kapıcı, ben bir de Selin varız. Ya başımı kaldırıyorum. Bir sürü komşu bakıyor şeyden, pencereden. Çünkü ya böyle anlarda ilk dakikalar çok önemli. Apartmanın CCTV kaydı vardı da. Valla mentalim onu izlemeye el vermedi abi. Silinmiştir zaten çoktan. 3-4 gün falan tutuyordur kaydı. Tam zaten kameranın önünde düşmüş ama yani onu kaldıramam diye izlemedim açıkçası, ne yalan söyleyeyim. İşte bağırıyorum böyle, komşular yukarıda, ya diyorum birisi çarşaf versin. Allah'ını seven bir çarşaf versin dedim. Sizi çarşafa boğacağım sonra. Bana dedim bir çarşaf verin. Ay nasıl bir şey vereyim ki? Aa falan böyle teyzeler. Zemin katta bir tane Rus bir single mom var. Bir tane çocuğu falan var. Kadın hemen oradan bir çarşaf getirdi verdi. Çok da anlamıyor dilimizi ama kadın anladı yani ne istediğimizi. Tak geldi bir çarşaf getirdi. İşte tabii benim korkum bu çocuğa bir şey olmasaydı koşardı. Ben orada anladım omurga ile ilgili bir şey olduğunu tahmin ettim. Ya dedim beyin sarsıntısı ya şok ya da dedim omurga gitti. Yani ya da kalçasını falan kırdı. Çünkü aksi takdirde Alfred'i biz bahçede yürürken bulurduk. Dedim işte kapıcı ya dedim abi dedim çok yavaş dedim. Ben kalçasından tutuyorum. Sen ön tarafını tutuyorsun. Kıpırdatmadan çarşafa koyuyoruz. Gerdirerek arabaya yerleştiriyoruz. Selin hemen getirdi arabayı o sırada. Kanama yoktu. Kanama yoktu. Ondan sonra çat koyduk çocuğu. Arabaya yerleştirdik. Bastık, gaza bastım işte. Ama nasıl <laughs> o sırada görmeniz lazım. Yüzümü yıkamamışım. Saçım böyle kabarık. Götümde bok. <laughs> Bir tane köylü terliğim ve çıplak ayaklarla o terliğe <laughs> girmişim. Arkada Alfred, <laughs> Selin zaten çorapları var sadece. Ayağında ayakkabı, terlik bile yok onda. İşte gittik veterinere.
Dedim hemen dedim Barış Bey arabada gelin. Alfred balkondan dedim atladı. Hemen dedim arabaya gelin. Ne varsa bıraktılar hemen işte çıkardık çocuğu arabadan. Aldı içeri. Ben hala sıfır tepki. Yani şeyi düşünüyorum. Şu an başka ne yapabiliriz? Şu an ne yapabiliriz? Yani ne ağlayabiliyorum, ne üzüldüm, ne sinirlendim, ne gerginim. Hiçbiri yok. Sadece şoktayım yani. Böyle askerler çatışmaya girdiklerinde hissettikleri bir şey varmış ya. Onun aynısını hissediyorum. Aynısı yani. Hiçbir tepki yok bende. Hiçbir tepki yok. Selin işte o sırada biraz panik oldu. Biz artık veterinere girdiğimizde dedim ki panik olacaksan dedim git. Şu an dedim benim yani burada panik olma hakkım yok dedim. Olursam dedim hani ikimiz birden panik olursak dedim hani çocuğa yardımcı olamayız dedim. Sen dedim git işte bir ayakkabı bir şey getir bana, <laughs> bir çorap getir evden falan. Yakın zaten veterinerimiz. Neyse işte ilk hayati tehlike. Bu arada işte ben mesaj attım. Hem bizim ekibe mesaj attım hem annemlere mesaj attım. Dedim ki yani Alfred dedim atladı. Sakın dedim beni aramayın. Aynen bu mesajı attım. Çünkü o sırada konuşursam insanlar da hep şu oluyor. Aa nasıl olmuş? Aa nasıl olmuş? Yani ben o sırada onu anlatacak bir modda değilim. Onu anlattığımda ağlamaya başlarım çünkü. Neyse. İşte hayati tehlikesini atlatması için ilk müdahaleleri yapıldı. Ondan sonra bize dedi ki veteriner. Siz dedi gidin dedi. Zaten şu an dedi ben onu bir uyuttum. Siz dedi eve gidin dedi. İşte duşunuzu muşunuzu alın hazırlanın dedi. Haberler iyi değil dedi. Gittik eve oturuyoruz falan. Ondan sonra röntgenini çektiler, filmini çektiler. Bizim veteriner dedi ki bu omurgasında kırık var. İki tane omuru birbirinden kopmuş. Aradaki disk gitmiş. Omurga ayrılmış. Ve yani şöyle duruyor. Omurga şöyleyse şöyle duruyor. Omurga gitmiş. Ortadan gidik. Yani biz dedi MR'a girmeden dedi bilemeyiz. Bunun dedi omuriliği koptu mu kopmadı mı bilmiyoruz. O yüzden dedi buna şu anda karar biz veremiyoruz. Ama her türlü omurgası kırık. Biz bir bakalım biz nereye yönlendirebiliriz diye. Öyle dediler bize.
Tabii ben o sırada omurga kırığı şey olarak dinliyorum. Oh, ölmedi. Anladın mı? O sırada öyle bir moddayım ki. Omurga kırık, ben devamlı şunu soruyorum. Hayati tehlikesi var mı diyorum. Şu an iyi görünüyor diyor. Kanında kan örneği aldığımda diyor iç kanamasına dair bir şey bulamıyorum diyor. Abi diyorum hayat işte transamin verdim diyor falan. Tamam kanama durmuştur o zaman falan diyorum böyle. Konuşuyoruz devamlı veterinerle. O bana diyor ki omurga kırık. Ben diyorum ki abi siktir et diyorum, şu an yaşıyor mu? Yani şu an stabil miyiz falan diyorum. Diyor evet iyiyiz şu an falan diyor. Uf, çok zor anlatmak şu an. Aşırı yani şu an çok zorlanıyorum. Neyse. İşte <laughs> bu yüzden anlatmıyorum aslında. Ama işte bir kere anlatayım, bir yerde dursun. Çünkü çok sorulacak biliyorum. Sigara daha yakacağım. <laughs> Ondan sonra işte bize dediler ki Ankara'da dediler bu nörocerrahi yapan hayvanlarda çok ünlü birisi var. Yani oraya yönlendirebiliriz siz dediler. Ben de o sırada işte Twitter'dan hafiften şey yapıyorum. Update veriyorum işte. Siz de merak ettiğiniz için. Hem yani o kadar çok mesaj geliyor ki o sırada. Yakın çevrem olsun. İşte uzak <laughs> çevrem olsun. O kadar çok mesaj geliyor ki yani herkese cevap veremiyorum. Hani ablama da dedim ki abla dedim yani Twitter'dan takip edin. Şu an dedim yani size update verecek halde değilim. Durumda değilim. Tamam dedi, biz oradan bakarız dedi. Sen dedi bizi hiç düşünme falan. Bu arada bütün bu süreç içinde yayıncılar arasından en çok arayıp soran da Pelin oldu. Bizim Rekits ekibi dışında bu arada. Pelin oldu. Pelin bundan sonra dünya ahiret bacımızdır. Onu da söyleyeyim. <laughs> Çok inanılmaz ilgilendi. Yani çok devamlı harasladı hatta. <laughs> Ben bazen cevap da yazamadım. Neyse. Ondan sonra işte ben update'i yazıyorum işte dedim Ankara'ya gideceğiz sanırım gibi bir şey yazdım ben Twitter'a. Çocuğun biri direkt şey yazdı. Gideceğimiz doktorun adını yazdı. Veteriner hekimin. Abi şu kişiye gideceksen gitme dedi. Bizim dedi tecrübemiz çok kötüydü orayla. Şu kişiye gideceksen gitme dedi. Uyardı beni. Ben de direkt çocuğa özel mesaj attım. Dedim ne oldu anlatır mısınız lütfen?
Aynen <laughs> Erenler yazdığında nazar değdirmeyin amcıklar diye <laughs> cevap yazdım Erenler. Neyse. Çocuk dedi abi ara dedi, direkt babamla görüştüreceğim seni dedi. Aradım işte babası aldı telefonu. Ahmet Bey öncelikle geçmiş olsun falan böyle çok güzel diksiyonlu, Çanakkale'de yaşayan evlatlarına yine onlar da çok önem veren bir aile belli ki. Onlar da talihsiz bir şey yaşamışlar. Buna benzer. İşte dedi ki biz dedi böyle böyle Çanakkale'den çocuğumuzu götürdük. Şöyle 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 kötü kötü şeyler yaşadık dedi. Ondan sonra ben o ismi geçen ünlü veteriner hekimi araştırdım abi. Hakikaten adamın bir sürü vukuatı var. Yani kötü tecrübe yaşayan çok fazla hasta sahibi var. Onu gördüm, onu fark ettim. Bu kötü tecrübe yaşayan takipçimin gittiği hakikaten işinde uzman bir profesör, veteriner hekim var. Kamuran Pamuk diye İzmir'de. Oraya yönlendirdiler. Ben aradım zaten. Direkt bizim veterinerle ilk konsültasyonu telefonda yaptılar karşılıklı. Ondan sonra Kamuran Bey dedi ki çocuğu dedi yükleyin dedi arabaya gelin. İşte belirli talimatlar verdi buradaki veteriner hekimimize, işte bandaj falan yapıldı. Arabaya bindik. Ya ama nasıl biliyor musunuz? Bunların hepsi aynı gün içinde yaşıyor. Yani ben bu bütün bugün içinde böyle full Android gibiyim. Yani hiçbir duygu yok. Telefonda konuşuyorum. Son derece sakinim. Bir yandan Mira'yı otele yerleştireceğiz. Selin telefonda otelle konuşuyor. Onlar işte duydular Alfred'in düştüğünü, <laughs> ağlamaya başlıyorlar. Telefon diğer ucundan ağlamasını duyuyorum falan. Otel sahibinin vesaire. Ama yani ben hiç, Selin arada birkaç damla gözyaşı döküyor. Ben şey yapamıyorum böyle. Yani hiçbir şey hissedemedim. Ondan sonra işte Alfred'i almaya gittik. İşte evi hemen böyle seri toparladık. Selin aldığı Mira'yı köpek oteline götürdü. Ben gittim işte Alfred'in hazırlıklarını veterinerde hallettim. Arkaya koyduk Alfred'i ama nasıl hiç susmuyor. Devamlı devamlı bu ve oturmaya çalışıyor.
Oturdukça daha çok zarar verebilir. Yani kopmadıysa bile omurganın içindeki omuriliği kopartma şansı çok yüksek. Devamlı oturmaya çalışıyor. Önce ben arkada oturayım dedim. Baktım olmayacak. <laughs> Sığamıyoruz Alfred'le. Alfred de büyük bir köpek. Selin oturdu arkaya. Alfred'le oturttum onları işte. Ulan yani Alfred bacaklarını öyle bir uzatmış ki ben arabanın koltuğunu geriye itemiyorum. Hem enine hem boyuna bir hayvan olduğum için <laughs> ben araba sürdüğümde genelde arabanın koltuğu <laughs> arka koltuğa değiyor yani. A3'ü sat abi artık. Evet. Bu olaydan sonra iki şeye karar verdim. Bir, A3'ü satacağım. 2 kilo vereceğim. Biliyorsunuz sigarada da bir olay yaşayıp karar vermiştim sigarayı bırakmakla ilgili. Kararım kesin. Bir, A3'ü satacağım. 2 kilo vereceğim. Ya bu iki kararı aldım. Karar aldığımda da yapıyorum biliyorsunuz. 2 kilo vereceğim. <laughs> Ve bir tane A3 satacağım sadece. Neyse. Bindik abi arabaya. 6 saatlik yolculuk İzmir'e. 6 saat boyunca arkada Selin Alfred'le savaş veriyor. Elimizde sedatif var bir tane. Yani Alfred'i yarı uyku moduna koyabileceğimiz bir ilaç var ama kullanmak istemiyoruz çünkü yani çok acil durum için yanımızda o. Çünkü hayvan ameliyat olacak büyük ihtimalle ve anestezi alacağı için o gün de bir süre uyutulduğu için daha fazla anestezi yüklemek istemiyoruz vücuduna hayvanın. O yüzden hani son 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 yapacağımız hamle olacak. O yüzden elin arkada savaş veriyor. Ben önde şöyle sürüyorum. Resmen böyle sürüyorum. Artık ayaklarım öyle ağrıyor ki. Ya çünkü ayağım böyle. Gaz pedalına böyle geliyor ayağım. Böyle oturur mu insan <laughs> araba sürerken? 6 saat boyunca ben işkence, Selin işkence, Alfred'in işkencesini hayal bile edemiyorum. 6 saat boyunca sürdük abi. İzmir'de ondan sonra vardık şeye, veterinere. Aldık onu sağ salim masaya koyduk. Ben hocayı gördüm. Hoca böyle benden de uzun, 1.95 falan. Kafa kel, sakalları örmüş buraya kadar. Rengarenk örmüş sakalları. Üniversitede prof, nörocerrah. Son derece karizmatik, güven veren bir hoca. Koydum. Hocam dedim artık dedim yani ben bunu buraya kadar dedim kendimi tuttum dedim ama dedim yani ben size emanet ediyorum deyip arkamı döndüm, ben ağlaya ağlaya <laughs> gittim ondan sonra.
Öyle yani. Ondan sonra o gece orada kaldı. Ertesi sabah MR'ı çekildi. MR'da hoca dedi ki Ahmet Bey dedi çok kötü görünüyor. Çok çok kötü görünüyor dedi. Yani omurilik dedi koptu kopacak dedi. Acı testi yapıyoruz. Hayvan tepki veriyor. Arka bacaklar çalışıyor. Yani çalışıyor dediğim tepki veriyor. Ama dedi yani hiç dedi umutlanmayın dedi. Ya dedim hocam. Hocam dedim. Hocam dedim ya. Benim dedim babamın bir lafı vardır. Meyveyi <laughs> açmadan bilemem der hocam. Siz dedim bir açın, bir bakın. Elinizden gelen bir şey varsa yapın dedim yani. Yorma dedim hoca yani birazcık dedim <laughs> umudumuz olsun yani. Çocuğun bacakları tepki veriyor. O kadar da kötü olamaz herhalde dedim. Ya cidden böyle bir lafı var babamın. Yani MR çekersin ne yaparsın işte MR çektiğinde bir içini görürsün sonuçta. MR'ı çekmişler ama MR'da omurilik yarrak gibi görünüyor. Böyle saç kılı gibi bir şey kalmış. Dedim ya bu kadar kötü olamaz. Bu kadar kötü olsa ayaklar tekme atmaz dedim. Mümkün değil hocam. Siz dedim bir açın dedim. O da dedi. Tabii dedi bilemeyiz dedi. Ama dedi hani çok çok dedi umutlanmayın dedi. Dedim meyveyi soymadan bilemem falan. Ondan sonra girdiler çıktılar. <coughs> Hoca dedi ki vallahi dedi ameliyatımız başarılı geçti. Bir de o sırada ağladım. Ondan sonra abi 6 gün boyunca ben Alfred'in yanında yerde yatıyorum. Önce ilk 2 gün yanında yerde yattım hafta sonu. Veteriner kliniğinde. Hoca İstanbul'a yine başka buna benzer bir ameliyat yapmak için gitmişti. Hocanın asistanı geldi. Dedi ben sizi dedi güvenlik kamerasından izledim dedi. Buz gibi yerde yatıyorsunuz dedi. Hocanın odasını size verelim dedi. Siz çıkın oraya dedi. Oraya dedi işte <laughs> istediğiniz gibi takılın dedi. Çıktık oraya. Oraya işte Selin küçük bir yer yatağı yaptı falan. Öyle Alfred'le <laughs> biz bir 5-6 gün yattık. Ondan sonra durmuyor çünkü kıpırdamaması lazım. Yani Alfred'e karşı korumam gerekiyor. Ondan sonra hocanın yaptığı platin tutmadı abi. Kırılmış. Omurga tekrar kaymış. Ya.
Şimdi şöyle, yani tıpla çok alakası olmayan insanlar ya bu nasıl iş, becerememiş mi amına koyayım falan diyebilir. Ya şöyle anlatayım kısaca. Ya bu tip şeyler olabilir. Çünkü tıpta şöyle bir şey var. Daha az riskli ameliyatı yapmayı her zaman tercih edersin. Özellikle omurgada, omurilikte çalışıyorsun. Şöyle düşünün abi. Omurgaları. Burasında böyle şeytan boynuzu gibi şeyler var. Böyle bildiniz onu, değil mi? O şeytan boynuzu gibi şeylere hoca vidaları takmış, bir platin geçirmiş. Omurgalarla çok oynamak istemiş çünkü omurgaların kendisinde de çatlaklar var. O şekilde sabitlemiş. Ama not alın lan. <laughs> Ama tutmadı abi. Yani o daha az riskli, daha tutsa daha tercih edilebilecek bir yöntem ama tutmadı. Hemen işte Perşembe günü, geçen hafta Perşembe günü ikinci ameliyatı yapalım dedi hoca, işte İstanbul'dan döndü. Bu sefer biraz daha riskli bir ameliyat yaptık. Beraber girmişiz gibi. Hoca diyor Ahmet Neşter. Alo hocam diyorum, kafamız nasıl güzel. Daha riskli bir ameliyat yaptık. Bu sefer yine böyle düşünün abi iki tane omurgayı. Burayı direkt açıyor hoca. Buraları böyle açıyor. Anladın mı? Burası böyle pencere gibi açık düşün. Omuriliği bu şekilde serbeste alıyor. Ve bu sefer şeyleri, vidaları buradan geçiriyor. Omurganın kendisine. Böyle açılı açılı uzun vidalar. Platini de oradan yerleştiriyor. Bunu yaptıktan sonra işte gelmeden önceki bir hafta içinde iki kere film çekildik. Gayet sabit duruyordu. Yola çıkmadan önce de son işte bir tane çekildik. Filmimizi sabit duruyordu. Güzel duruyordu. Yani şu anda Alfred'i Alfred'e karşı koruyoruz. Çok hareketli. Eve geldiği için gitmek istediği çok yer var. Burası onun evi sonuçta. Mesela istiyor ki bilgisayarın altına gelsin, gelemiyor. Gelemeyince bu sefer ağlamaya başlıyor. Doğrulmaya çalışıyor. Oturmaya çalışıyor. Oturdu da bir iki kere. Uyumuyoruz yani. Geldiğimizden beri uyumuyoruz. Sırayla bir Selin bir ben uyumuyoruz. Çığlıklar atıyor. Bağırıyor. Ağlıyor. Kuduruyor. Havlıyor. Uluyor. Hiç Alfred'e yakışmayan hareketler.
Öyle yani, şu an evde büyük bir işkence altındayız. Hem biz hem Alfred. Gözlerimden bellidir yani şu an. Şu an Fahrettin Koca gibiyim. Gözlerim kıpkırmızı. Olay bu. Şu an Alfred'i Alfred'den koruyoruz. Acı çekiyor çünkü. Yok, acı çekmiyor. Şu an herhangi çektiği bir acısı yok. Şu anda hiçbir acı çekmiyor. Dikişlerinde herhangi bir sorun yok. Ufak bir pouch var. Onun bakımını ben yapıyorum zaten. O konuda uzmanım. Kendi tümör ameliyatımdan sonra açık yarayı ben kendim kapatmıştım. 3 ay boyunca kendi açık yarama kendim pansuman yapmıştım. Aynısını Alfred'e <laughs> yapıyorum yani, onunkisi de. O benimki kadar açık bile değil yani. 3 güne falan kapanır zaten. Sıkıntı yok yani. Bende sıkıntı yok. Leon gibi. Amına koyayım. <laughs> Şimdi olay şu. Bir hafta geçti. Toplamda 21 gün geçince, yani 3 hafta geçtikten sonra kemikler bir ilk kaynamasını yapacak. 30 günden sonra da tam olarak kaynamış olacak kemikler. Ondan sonra ne yapacağız? Ondan sonra biz fizyoterapisini yapacağız Alfred'in evde ve dışarıda. Şu an şöyle söyleyeyim. Biz izin versek kalkıp yürüyecek gidecek gibi. Yani nazar değmesin. Bacağında hem çekme var hem itme var. İki bacağında da. Kendi kakasını tutuyor. Bunu şuradan anlıyoruz. Kakasını biz zorla yaptırtıyoruz. Bu şu anlama geliyor. Anal kaslar var ya. Sphinx kasları. Onlar çalışıyor yani. Kendisi tutuyor kakasını. Çişini de tutuyor. Onu da zorla yaptırtıyoruz. Yayın başında demiştim ya Alfred'in götünü parmaklıyorum diye. Evet, parmaklıyorum çünkü yapmıyor kakasını. Bir de kabızla uğraşmamamız için günde birkaç kere Alfred'i parmaklamak zorunda kalıyorum. Tabii böyle bildiğiniz <laughs> parmaklama değil, steril bir parmaklama. <laughs> Kakasını yapsın diye yani. Çişini tutuyor. Onun için yine pipisini kıstırıyoruz. Pipisini kıstırmıyoruz da mesanesini, idrar kesesini böyle üstünden tutup sıkıyoruz çişini yapsın diye. Çünkü yapmıyor, tutuyor. Evet, çiş yapmayı hiç sevmez. Öyle yani, öyle. Şu an durum bu.